Dino Wolf ölü bulundu.
Biri bunu yaptı ve nerede olmamalıydın dişlemek ve kazmak için yazan bir not bıraktı.
3 şüphelimiz var. Deer, Dino Bro ve Koala Kid. Dino çocuğun en iyi arkadaşına bunu yapanı bulmak için araştırma zamanı geldi.
Deer, köpekleri sevmediğini biliyoruz. Ne yapıyordun?
Tamam, kabul ediyorum, onları sevmiyorum. Onu arıyordum. Yeni mangalımı denemek istiyordum. O ana yemeği olacaktı. Ama onu hiçbir yerde bulamadım.
Şüpheli geliyor. Sen ne düşünüyorsun Knoxy?
Hadi devam edelim. Dino kardeş, sen Dino çocukun kardeşisin. Neredeydin?
Ciddi misin? Son gördüğümde o köpek yatağımın üzerine işiyordu. Ona çok sinirlendim, onu kovaladım ama <laughs> sadece kayboldu.
Tamam, köpekler baş belası olabilir. Şimdi sen Koala Kid. Sen son şüphelimizsin.
Dino Kid'le randevumuz vardı ama yine iptal etti. Sadece o köpek ile yaratıkları öldürmeye gitti. Sadece artık köpek ile vakit geçiriyor. Bu yüzden onun evine gittim ve zehirli yiyecek verdim. Anlamıyorum. Ona birkaç ödül verdim ve okşadım. Sonra ayrıldım.
Belki de katilin kim olduğunu keşfetmek için biyografideki bağlantıdaki tarayıcıya ihtiyacımız var.
Arkadaşlar yardım edin. Sizce suçlu kim?